Merhaba arkadaşlar, ben Türkiye'nin ilk bilim merkezi Feza Gürsey Bilim Merkezi'nden Hatice Özdemir. Kitap tanıtım videosu serimize hoş geldiniz. Sizlere ilk olarak bugünkü kitabımızın kahramanı olan kurtlardan bahsederek başlamak istiyorum. Kurtlar kutup soğuğundan çöl sıcağına kadar geniş bir alanda yaşamaktadırlar. Geniş bir coğrafyada yaşadıklarından dolayı renkleri, boyları ve kiloları yaşadıkları bölgeye göre farklılıklar gösterir. Ülkemizde, Avrupa'da ve Kuzey Amerika'da yaşayan kurtların hepsi aynı türdür. Gri kurt veya bozkurt diye adlandırılırlar. Bozkurtlar yaban hayatında ortalama on on üç yıl yaşarlar. Ağırlıkları on sekiz ila yetmiş kilo arasında değişir. Sürüler halinde yaşayan kurtlar farklı hayvanları avlayarak beslenirler. Güçlü ve dayanıklı hayvanlardır. Haftalarca beslenmeseler bile hayatta kalabilirler. Kurtların en gelişmiş duyusu ise koku almadır. Aynı zamanda keskin bir görüş ve güçlü bir hafızaya da sahiptirler. Kurtlar birbirleriyle beden dilleri, kokuları ve uluyarak iletişim kurarlar. Yaban hayatı için büyük bir öneme sahip olan kurtların nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Ülkemizde sayılarının beş bin ila yedi bin arasında olduğu düşünülmektedir. Bu yüzden koruma altındadırlar. Ekosistemimizde önemli bir yer tutan, bugüne kadar birçok hikaye konu olan kurtlar, bu sefer Kitaptan Düşen Kurt kitabında yazarımız Terry Roberts'in kalemiyle farklı bir hikaye ile karşımızda. Deniz'in kütüphanesindeki raflar tıka basa doludur ve bir gün bir kitap raftan yuvarlanıp yere düşer. Çarpmanın da etkisiyle hikayedeki kurt dışarı fırlar ve kendisini içeride kedi olan bir odada bulur. Kahramanımız kendisini yakalamaya çalışan kediden kaçarken yeni bir kitap ve hikayenin içerisine sığınmaya çalışır. Remzi Kitabevi'nden çıkan çizimleriyle de kahramanlarımızın duygularını iyi bir şekilde yansıtan macera dolu kitabımızı dört yaş ve üstü için tavsiye ediyorum. İyi okumalar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.